Allah'ın selamı hepimizin üzerine olsun inşallah. Bugün Kuranıkerim yolculuğumuzun altmış sekizinci durağındayız. Kalem suresini birazcık daha yakından tanımaya çalışacağız. Kalem ne demek, ne anlama geliyor? Kalem suresi hangi konulardan bahsediyor? Bunları tefsir, meal ve ilgili hadisler ışığında inşallah birazcık daha yakından tanıyıp öğrenmeye çalışacağız. Hadi gelin hep beraber tanışalım onunla.
Sure ismini ilk ayetinde geçen kalem kelimesinden almıştır. Nun harfiyle başladığı için bazı tefsir kaynaklarında Kalem suresi Nun suresi olarak da adlandırılmıştır. Kalem suresinin genel özellikleri incelendiğinde ise iniş sırasında ikinci sırada bulunduğu görülür. İlk inen sure olan Alak suresinin ilk ayetinin oku emrini bildirmesi, sonrasında inen ikinci sure olan Kalem suresinin ise ilk ayetlerinin kalem ve yazıya yemin ederek başlaması, İslam'ın okumaya, yazmaya ve anlamaya ne kadar önem verdiğini bir kez daha biz insanların dikkatine sunmuş olup, İslam'ı ilim ve bilimden uzak göstermeye çalışan kimselere adeta cevap verilmiştir. Mekke müşrikleri şair, kahin ve sihirbazların cinlerden bilgi ve ilham aldıklarına inanırlardı. Efendimiz'e de müşrikler o dönemde kendisine cinlerin musallat olduğu bir mecnun gözüyle bakıyorlardı. Allah surenin ilk ayetleri olan kaleme ve yazanların onunla yazdıklarına andolsun ki sen asla bir mecnun değilsin ayetlerini göndererek bu iftiraların asılsız olduğunu bildirmiştir. Surede gerçeği görmekte ayak direyen inkarcıların olur olmaz yere yemin ederek aşağılık bir konuma sürüklendiklerine, sürekli kusur arayan ve insanları her fırsatta iğneleyen bir yapıda oluşlarına, iyiliğin yapılmasını engellediklerine, saldırgan bir tutum içinde bulunduklarına temas edilerek servetleri ve çocuklarının fazla olması karşısında asla taviz verilmemesi gerektiği ifade edilmiştir. Kalem suresinin sekizinci ve dokuzuncu ayetlerinde Rabbimiz, şu halde seni yalancılıkla itham edenlere boyun eğme. İsterler ki sen onlara taviz veresin, onlar da bunun üzerine tavizci olsunlar buyurmuştur. Ayet ile ilgili tefsir kaynakları incelendiğinde, müşriklerin Efendimizin davasından vazgeçmeyeceğini anladıkları anda kendisine bir müddet biz Allah'a tapalım, bir müddet de sen bizim taptıklarımıza tap şeklinde bir teklifte bulundukları bilgisine yer verilmiş olup, ayette bu teklife karşı asla taviz verilmemesi gerektiğine vurgu yapılmıştır. Surenin on yedi ile otuz ikinci ayetler arasında Allah'ın kendilerine verdiği nimetlere şükretmeyen ve bahçesinde bulunan ekinleri Allah izin verirse kaydı eklemeden kesin bir dille toplayacağını iddia eden bahçe sahiplerinin başından geçen olaylara dikkat çekilmiştir. Fakirlerin bu mal ve ekinden almak için yanlarına sokulmaması adına dua eden cimri bahçe sahiplerinin ekinlerinin çevresini bir afetin sardığı bildirilmiş ve şımaran müşriklerin ibret alması için durum açıkça beyan edilmiştir. Tüm bu ibret verici hikaye ve öğütlere rağmen müşriklerin ise Kur'an'ın bu yüce ayetlerini eskilerin masalları dedikleri bildirilmiştir. Böyle kimselerin hesabının çok vahim geçeceğinin aktarıldığı kısımlarda Allah Efendimiz'e hitaben sen bu sözü yani Kur'an'ı yalan sayanı bana bırak.
Biz onları bilemeyecekleri bir şekilde yavaş yavaş azaba doğru çekeceğiz. Ben onlara mühlet veriyorum ama benim planım çok sağlamdır buyurarak yegane gücünün derinliklerine dikkat çekmiştir. Surede kıyamet anına değinilen kısımlarda o büyük korku ve dehşet günü gelip de secdeye çağrıldıklarında günahkarlar bunu yapamazlar buyurulmuştur. Ayette inkarcıların dünyada Allah'a secde etmediklerine değinilmiş olup bu şerefe ahirette de nail olamayacakları, isteseler de artık çok geç olduğu için secde etmekten mahrum bırakılacakları açıklanmıştır. Bahse konu ayetle ilgili olarak hadis kaynakları incelendiğinde Buhari'den nakledilen bir hadiste Efendimiz, Allah kıyamet günü tüm gerçekliği gözler önüne serdiğinde erkek, kadın, her mümin Allah'a secde eder. Dünyada gösteriş için secde etmiş olanlar da secde etmek isterler ancak eğilemezler buyurmuştur. Surenin kırk beşinci ayetinde Rabbimiz inkarcılara belirli bir vakte kadar mühlet verdiğini bildirmiş olup onların mallarıyla, çocuklarıyla, güçleriyle günlerini gün ederek eğlendikleri ve gerçeği inkar ettikleri için şımardıklarını açıklamıştır. Allah'ın böyle kimselere mühlet vermesi ve sonunda yavaş yavaş azaba çekerek hiç beklemedikleri bir anda kendilerini cezalandırması İslami literatürde istidraç terimiyle ifade edilir. Surenin son kısımlarında Efendimizin sabırlı olması istenilmiş olup örnek olarak kendisine Yunus Aleyhisselam gösterilerek onun yaptığı gibi sabırsız davranmaması gerektiği hatırlatılmıştır. Kur'an-ı Kerim'de kıssasından ilk bahsedilen peygamber Yunus Aleyhisselam'dır. Onun kavmine öfkeli bir halde bağırıp çağırdığının aktarıldığı kısımların devamında Allah'ın kendisine verdiği lütuf sayesinde kurtarıldığı ve seçilip salihler arasına katıldığı belirtilmiştir. O inkarcılar Kur'an'ı işittikleri zaman seni gözleriyle devireceklermiş gibi bakar. Şüphe yok, o bir delidir derler. Oysa Kur'an alemler için öğütten başka bir şey değildir. Surenin son ayetlerinden olan bu ayet kapsamında inkarcıların kinlerinin bakışlarına yansıdığı açıklanmış olup gözleriyle devireceklermiş gibi bakma tabiri ile de nazar konusuna temas edilmiştir. Konuyla ilgili olarak içlerinde Hasan Basri'nin de olduğu birçok alim nazar değmesine karşı bu ayetin okunmasını tavsiye ettiği de bildirilmiştir.
Benim için Kalem suresinde en dikkat çekici ve en can alıcı ayet surenin kırk beşinci ayetidir arkadaşlar. Sizin için de bu surede sizi en çok etkileyen ayet hangisi ise siz de yorumlarda paylaşabilirsiniz. Hepiniz Allah'a emanet olun.